Musul'da Türkmen öğrenciler başarı töreniyle onurlandırıldı. Musul Eğitim Müdürlüğü Türkmence Eğitim Bölümü, Musul'da Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu ile işbirliği yaparak ildeki Türkmen temel okullarının 12. sınıf öğrencileri için bir başarı töreni düzenledi. Törene Musul Eğitim Müdürlüğü Türkmence Eğitim Bölümü Müdürü Abdullah Muhammed Rahu, Musul Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu Müdür Yardımcısı Taha Kandilli, ildeki Türkmen okullarının müdürleri ve eğitim kadrosu katıldı.
Musul Türkmen Eğitim Bölümü Fuzuli Kurumu'yla beraber bugün mezuniyet töreni yaptık. Bizim 19 öğrencimiz başarılı olanlar son lisede, 3 lise yanımızda var Musul'da. Onlardan başarılı olan öğrencilere onlara bir basit tören yaptık. Onların davetimiz bizim ailelerine ve başka akrabalarına bizim görsünler, bizim bu öğrencilerimizin NCAB'lere, üniversitelerde, başka başka fakültelerde devam edipler. Bizim davamız bizim milletimize, ailelerimize, öğrencilerimize kaydetsin bizim okullarımıza, bilsinler bizim o esas okul, Türkmen esas okullarımızın faaliyetlerini, kabullerini bizim Türkiye'de ve Irak'ta başka başka üniversitelerde kabulleri var.
Tören kapsamında ildeki Türkmen temel okullarının 12. sınıfında başarılı olan 19 öğrenciye onur belgeleri dağıtıldı. Etkinlik sırasında öğrencilerin belgelerini alırken duydukları heyecan ve mutluluk objektiflere yansıdı. Bu tören Türkmen eğitim sürecini desteklemek, öğrencilerin ana dilleriyle eğitim almalarını teşvik etmek ve böylece Türkmen kimliğinin ve kültürel mirasın korunmasına katkı sağlamak amacıyla düzenlendi.
Bir gün Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu olarak gurur dolu bir anı yaşadık. Üç okulumuzdan yaklaşık 19 öğrencimizi farklı farklı fakültelere uğrattık. Geleceğimizin teminatı olan sevgili öğrencilerimize bir kez daha başarılar diliyoruz. Aldığınız bu belge yeni bir başlangıcın kapısıdır. Buradan Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı Başkanı Sayın Doktor Turhan Ketene'yi ödülleri için ve plaketleri için çok çok teşekkür ederiz. Biz Fuzuli Eğitim ve Kültür Kurumu olarak her zaman Türkmen Esas Okullarının yanınızdayız.
Öğrencilerden Dünya Yaksan, törende eğitim yolculuğunda kendisine destek olanlara teşekkürlerini iletti.
Riyad Reşidi Lisesi'nde, Kız Lisesi'nde okuyorum ve bu okuldan aşırı bir şekilde memnunum. Çünkü bir baktığımızda bir okul değil, öğretmenlerimiz açısından onlar sadece bir öğretmen değil, bir anne baba gibidir, çok anlayışlılar. Bize eğitim vermekten ziyade aynı zamanda bize çok güzel, mesela bir konuda rahatsız olduğumuzda bizi dinlerler, bize anlayış gösterirler, bize yardım ederler. Eğitimleri çok mükemmel, hocalarımız, müdürlerimiz ve öğrenciler de dahil buna her açıdan mükemmeller. Ve ben kendi okulumdan, kendi açımdan söylüyorum, çok memnunum.